Terör örgütü P K K fesih ve silah bırakma kararı sonrasında neler yapılacağı ile ilgili böyle bir on bir madde e, açıkladı ilginç bir şekilde. O da şu, şöyle söyleyelim, e, kayyum politikasının biteceğini ve P K K net olarak silah bıraktıktan sonra e, şeyin, kayyumların, söyle lütfen, e, geri çekileceğini ve e, görevden alınanların atanacağını e, açıkladı. Şimdi benim merak ettiğim olay şu, yani silahlar Süleymaniye ve Erbil'de Türkiye gözetiminde teslim edilecek. Demin bir peşmerge komutanı bakanının açıkladığından öcalan İmralı'da kalacak. A B D ve Fransa gibi garantör ülke olmayacak. Yeni infaz kanununda P K K'lılar da yararlanacak. İleri yaşta ve hasta olanların tahliyesi sağlanacak. Düzenlemeler yapılacak.
Ya ben İstanbul'dan çıkamıyorum.
Sürecin
Bunlar, eee, a şehit şehit kanı üzerinden şey yapan insanları affedecekmiş.
sen P K K'dan daha tehlikelisin demek.
Ya yazıklar, ağzıma geleni söylerim de bu yargı bunların yargısı olmuş. Beni hala İstanbul'dan çıkartmayan yargı şimdi gidecek P K K'lıları affedecek, silah tutan Türk askerine silah sıkmış, kurşun sıkmış adamları şehre çıkaracak.
Sürecin seyrine
Uyuşturucu ticareti, gayrimeşru işlerin ticaretini yapan adamlar şimdi barış meleği olarak çıkacak, dolaşacaklar. Erkan Türk'ten Devlet Bahçeli'ye hakaret etmediği halde gidecek, aylardır İstanbul dışına çıkamayacak. Böyle devlet mi olur lan? Böyle adalet mi olur?
sürecin seyrine göre yeni anayasa için mecliste işbirliği zemini aranacak. Ceza mevzuatı yeniden düzenlenecek. İleri aşamada toplumsal mutabakat oluştuğunda kısmi af gündeme gelebilecek. Dem, demin yeniden yapılanması kaçınılmaz olacak. Bu şunu gösteriyor ki P K K'lıların dışarı çıkmasıyla beraber DEM'in isim değiştireceğini ya da parti programı ve tüzük değiştireceğini gösteriyor.
Şunlara bak ya, şunlara bak ya.
P K K kendini feshedip terör sorun buluncaya kayyum atanan belediyelerdeki başkanların görevlerine iadesi söz konusu olacak.
Şunlara bak.
Şimdi ya merak ettiğim olan şu.
Teröre boyun eğmişler, zavallılar, zavallılar ya.
Madem kardeşim daha daha bir on dokuz Aralık'ta
A-, askerleri şehit eden, edenlere boyun eğiliyorlar, el pençe duruyorlar zavallılar. Zavallılar.
İstanbul'da Şişli Belediyesi'ne, birkaç ay önce Esenyurt Belediyesi'ne niye kayyum atadınız kardeşim? Neden? Ya ben gerçekten anlamakta zorluk çekiyorum.
Ya neden atamış?
Ya bir taraftan kent uzlaşısı adı altında insanlar gözaltına alınıyor. Belediye meclis üyeleri tutuklanıyor. Belediye başkanları görevden alınıyor.
Tiyatro oynuyor bilerek.
Tek, tek kişilik hücrelere konuluyor. Ya bu, bunların olacağı bilinirken bu neden yapıldı?
Ne şiş yansın ne kebap. Şey diyor, açılım diyor elimde patlarsa diyor elimde kozum olsun diyor.
Bunlar neden yapıldı Erkan Türk'ten? C H P'yi ikna etmek için mi yapıldı bu süreç acaba diye merak ediyorum.
Ya ne ikna etmesi Ali Bey, bakın söyleyeyim sizi. Açılım elimde patlarsa elimde kozum olsun diyor.
Ya C H P'yi ikna etmek de ayrı bir mevzu da. Açılım elimde patlarsa diyor, elimde kozum olsun diyor. Bak ben bunlara kayyum atamıştım. Ben milliyetçiyim. Ben efendim bak bunlarla uğraşıyorum. Ben bunlara ya ben yapmadım. Devlet Bahçeli yaptı. Açılım elinde patlarsa zaten ancak şimdi topun ağzına girebildi Recep Tayyip Erdoğan. Şimdi hep bekliyordu. Aman toplumun tepkisi ne olacak? Narkozlandı mı toplum? Uyuyor mu? Farkında mı olayların? Değil mi? Ona göre bir adım atalım. Hemen ben topa girmeyeyim. Devlet Bahçeli'yi öne süreyim. Baktı, aa bir ses seda yok. Çok büyük rahatlama var. Tamam dedi ya, bu elimde patlamaz artık dedi. O da topun ağzına girdi. Şimdi Başkomutan Recep Tayyip Erdoğan. P K K'yı dize getiren adam. Ya. Y P G orada yüz bin üzerinde ordusuyla duruyor. Ve Y P G Suriye'yi böldüğü gibi, parçaladığı gibi İsrail ve Amerika'nın eliyle yarın öbür gün Türkiye'den de toprak isteyebilir. Efendim Türkiye'de iç siyasi dengeler varmış, DEM varmış. DEM bugün seni der ki biz işte özgür Türkiye anayasayı falan filan savunuyoruz der. Yarın öbür gün DEM'in istediği bir şey yapma der ki sana bak P K K'yı yeniden, yeniden sahaya süreriz ha diyecek. Çünkü şimdi hep P K K ile korkutacak. Bunlar çünkü P K K zafer kazandı edasıyla halay çekiyor. P K K başarılı oldu edasıyla halay çekiyor.
Ya bir şey
Evet.
ya Erkan Türk'ten bize demiyorlar mıydı ki şeydeki e, Suriye'deki Y P G, P Y D zaten P K K'nın kendisi kardeşim. Yani şimdi orada Y P G ve P Y D dururken, oradaki Kürt özerk bölgesi dururken, Rojava bölgesi dururken, yani nasıl P K K'nın feshi ne anlama gelecek ki? Yani zaten orada yüz bin kişilik ordu kurmuşlar.
Ya bugün ChatGPT'ye de sor, diyor ki Kuzey Suriye'deki diyor Y P G yapılanması ve Rojava bölgesel özerk yönetimi Abdullah Öcalan'ın düşleri doğrultusunda kurulmuş özerk bir yönetimdir diyor. Abdullah Öcalan'ın düşleri, Abdullah Öcalan'ın ideolojisi doğrultusunda kurulmuş, ona ideolojik olarak bağlı bir yönetimdir diyor ya. ChatGPT bile bu cevabı size verir. Bunlar kimi kandırıyor? Ya bu şimdi biz çok uyutulduk ya böyle, narkozlandık ya. Ses çıkmıyor ya bizden. Ekonomik kriz var, başka krizler var. Her türlü zaten adalet krizi içerisindeyiz. Yani iki yakamız bir araya gelmiyor. Liyakatsizlik, adaletsizlik, sorumsuzluk almış başını gidiyor. Zaten Türk toplumu uyuşturucu batağına sürüklenmiş. Kafayı bulmak istiyor. Umrunda değil. Herkes işten eve, evden işe üç kuruş kazanıyor. Zaten dert, sokaklar zaten terör götürüyor. Sokaklarda tecavüzcüler kol geziyor. Adam öldürenler, gasp edenler kol geziyor. Adam en azından eve girdiğinde bir de uyuşmak istiyor. Bütün ne kadar rezalet varsa toplumun üzerine boca edilmiş. Her şeyiyle çökmüş ya toplum.
Zaten siyasetin üst kademelerinde rüşvet, hırsızlık, soygunculuk, falyalı olayları, iddialar almış başını gitmiş ya. Tam bir deliler cehennemi. Bunun üzerine bunlar diyor ki bu kadar toplumu boş bulduk ya, bu kadar zaten sorumlar, sorumlar üst üste sorumlular. Hemen diyor bir de diyor P K K açılımını yapalım acele diyor. Bu toplum diyor zaten sesini çıkaramaz diyor. Ya bir şey yapamaz diyor. Çok doğru. Yani ve ya şunu söyleyeyim, şu an Türkiye iflas etmiş her bakımdan, toplumsal olarak da iflas etmiş bir ülke. Zihniyet olarak da iflas etmiş. Bakın Türkiye'de şimdi bu kadar Türkiye'nin bölünmesine giden yollar döşeniyor.
Evet.
Büyütülerek bölünme diyorum ben buna. Önce büyütülecek, sonra bölünecek. Böyle gözüküyor artık. Yol buna e, çıkıyor. Bu kadar bu açılmış gidiyor. Türk toplumunun ilgilendiği şeylere bak. Twitter'da görüyorsun, futbol muhabbeti yapıyor hala. Ya şu uyuşma muhteşem olmuş. Müthiş bir uyuşma var ya. Yani öyle güzel bir uyuşma var ki buraya abi İsrail'de istediğini yapar, Amerika'da yapar, Recep Tayyip Erdoğan da yapar. Anayasa manayasa kimsenin de umurunda olmaz. Herkes istediği gibi bu ülkede at koşturur. Herkes herkesin sırtına biner.